Evet. Bugün bayramın birinci günü ve çocuklara söz vermiştim. Cağ kebabı yapacağım diye.
Abi ben
Nasıl, güzel duruyor mu?
Evet, herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Bu son 6 cağımız. Bunlarla birlikte toplam 30 cağ yemiş olacaksınız.
Ne?
Evet.
30 can mı?
Toplamda 30 cağ ediyor. Evet.
Hepimiz birlikte.
Şişleri sayabilirsiniz.
Burada.
Şöyle servis edeyim ben.
Ben bir tane aldım.
Öyle mi?
Ben almam.
Bana koyabilirsiniz.
Aa, Alperen. Dekorat yapıyor.
Ona yemem 2 lira. Tamam. Al sen ye.
Afiyet olsun.
Evet.